Diye. Şu saçlarına başlarına ya.
Baba yaptı.
Ne yapayım gene?
Onu.
Ne oynuyorsun sen? Çekil bakayım. Ne bu?
Baba, hast du gleich spielen?
Ne bu?
Mit, mit Motorrad.
Play, weiß ich nicht.
Ja, wieder. Gib. Baba, Baba! Oh Mann, das ist meine Plan.
Tamam lan, ne oldu?
Es ist meine Plan.
Was?
Es ist meine Plan.
Tamam, dann tauschen wir. Bir şey olmaz.
Baba, ich will tauschen.
E ne varmış oğlum kardeşin ya, öf.
Nein, nein.
Erkek kızdı valla. Vaş. Bir bakayım bir şuna. Lan psikopat. Eli li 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 li. Bakayım şuna, bakayım şuna, bakayım şuna, bakayım şuna. Babaya bak bir. Maşallah kızım, sen amma yiyin ha. Maşallah.